Elbistan ilçesinin Malatya Caddesi üzerindeki bir kuyumcu dükkanı soyguncuların hedefi oldu. Kurdukları tezgah ile iş yeri sahibini oyalayan soyguncular açık bırakılan kasadaki paraları alarak kayıplara karıştı. Elbistan ilçesindeki bir kuyumcu dükkanını hedef alan soyguncular kuyumcuyu oyalayarak kasadaki paraları alıp kayıplara karıştı. Öğle saatlerinde meydana gelen soygunda parasını ödeyerek çeyrek altın alan iki kişi dükkandan çıkmak üzere oldukları sırada ellerindeki poşette bulunan pirinci kazara döküldü süsü vererek kuyumcudan yardım istediler. Oyunun farkında olmayan kuyumcu eline aldığı fırça ile pirinçleri süpürmeye başlayınca iki kişi olan soygunculardan birisi tarafından oyalandı. O esnada diğer soyguncu ise içeri girerek daha önce açık olduğunu gördükleri çelik kasadaki altmış bin T L tutarındaki Türk parası ve dövizi alarak kayıplara karıştı. Soygun kurbanı kuyumcu Hamiş Yoran ise soyulduğunu ancak yarım saat sonrasında anlayabildi. Bir müşterisine para vermek üzere kasaya bakan Yoran, kasadaki paraların yerinde olmadığını görünce soyulduğunu anlayıp polisi aradı. Olay yerine gelen polis kamera kayıtlarındaki incelemenin ardındansa kurulan tezgah ortaya çıktı. Ve işte o anlar. Elinde içerisinde pirinç olan poşetle kuyumcuya gelen soygunculardan birisi nakit para ile çeyrek altın alıyor ve dışarı çıktığında elindeki pirinç poşetini yere atarak kaza süsü veriyor ve kuyumcu Hamiş Yoran'dan yardım istiyor. İçerideki fırçayı ve küreği alan Yoran, kaldırıma saçıran pirinçleri toplamaya çalışıyor. İşte tam o sırada diğer zanlı devreye giriyor. Elindeki telefonla konuşmuş süsü vererek kuyumcuya giren soğukkanlı soyguncu çelik kasasının bulunduğu bölüme eğilip kasadaki paraları koynuna koymaya başlıyor. Bir ara gelip giden var mı diye kontrol etmek için ayağa kalkan zanlı kimsenin dikkatini çekmediğini görünce de yarım kalan işini tamamlamaya çalışıyor. Kasayı boşaltan zanlı hiçbir şey olmamış gibi kapıya yöneliyor ve kendisine telefonda konuşuyor süsü vererek iş yerinden ayrılıyor. Olay yeri inceleme ekipleri kuyumcu dükkanından parmak izleri alıp güvenlik kamerasına yansıtan görüntülerden belirlediği eşkaller üzerinde soyguncuları yakalamak için çalışma başlattı.